Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Lineer dönüşümle ilgili bir soruyu birlikte çözelim. Buna göre aşağıdaki öncülerden hangileri daima doğrudur? R küpten R kareye tanımlı bir lineer dönüşüm T olsun. Standart bazlara göre T'nin gösterimi A dönüşüm matrisi aşağıdaki gibidir. Böyle bir ifade verilmiş. Şu an bu matrisi bir yazalım. bir, iki, bir, sıfır, bir, bir. Bu zaten basamak formunda verilmiş değil mi? Basamak formunda, hatta indirgenmiş değil ama eşelon formunda. Eşelon formunda ise ben bunun rankını rahatlıkla görebiliyorum. Rank o zaman nedir bunun? Rank eşittir iki. Rank A aslında neydi? Hani bazen bizlere lineer dönüşümle ilgili hatta not olarak verelim. Boy çek T lineer dönüşümü bazen sıfırlılık olarak verebilirler. Ya da e, görüntünün boyunu yine T lineer dönüşümünün görüntüsünün boyu rank olarak da şıklarda verilebilir. Dolayısıyla bunların aynı kavram olduğunu bilelim. O zaman rankım iki ise benim görüntü ne olmuş oldu? iki elemanlı oldu. Peki biz şuna V diyorduk. Şuna da omega diyorduk değil mi? T'yi nasıl tanımlıyorduk? V'den omega'ya bağlı bir fonksiyon lineer dönüşüm. Peki boy V'yi nasıl buluyorduk? Boy V dediğimiz ifade boy çekirdeğin eleman sayısı T'deki ve görüntünün eleman sayısı T'deki. Eğer ki e, boy çek, bir tane not daha yazalım. Eğer ki boy çek eşittir sıfır olursa, yani çekirdek sıfır virgül sıfır virgül sıfırdan oluşuyorsa T dönüşümü bire birdir. Bir de bu bir. İkinci olarak da eğer ki e, boy görüntü T eşittir boy omega oluyorsa T dönüşümü örtendir. E şimdi bakalım şıklara. Dönüşümün görüntünün uzayının boyutu ikidir. E zaten rank e, boy görüntüyü vermiyor muydu? Evet, rank iki ise boy görüntü de ikidir. Doğru. Çekirdek uzayının boyutu birdir. İşte şu formülü kullanacağız. Boy ve boy çek görüntü ile çekinle görüntünün toplamına eşitti. O zaman boy ve nedir? Bak V burasıydı. Dolayısıyla bunun üçtür. üç neye eşittir? Çekirdeğin boyu Artı şeyin zaten görüntünü iki olarak bulmuştuk. Dolayısıyla çekirdeğin boyu bir gelmiş oldu. Yani sıfır sıfır oluşturmadı. Yani boyu sıfır olmadı. Dolayısıyla bire bir olmaz. Bak üçüncü şık gitmiş oldu. Çekirdeğin boyutu da bir. Bu da doğru. Örten midir? Ee, biz görüntünün boyunu ne bulmuştuk az önce? iki olarak bulmuştuk. Şuradaki omega ile aynı boyda mı? Evet. Bu da r kare olduğu için bunun da boyutu iki. Dolayısıyla örten olmuş oldu. bir, iki ve dört bizim sorumuzun doğru cevabı olmuş olur.